Bugün benimle birlikte yoğun bir güne eşlik ediyorsunuz. Önce yakın bir arkadaşımı ziyaret edeceğim. Ardından kliniğe geçip minik dostlarımızın muayenelerini yapacağız. Günün sonunda ise İstanbul'da yağmurlu bir havada motorla Haliç üzerinden geçerken tatlı tatlı manzaralara şahit olacağız. Hazırsanız başlayalım. Güne ilk olarak tekstil sektöründe kadın giyim toptan satışı yapan bir arkadaşımı ziyaret ederek başlıyorum. Hem kısa bir selam veriyoruz hem de işlerin nasıl gittiğini konuşuyoruz. Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, Merter piyasası kan ağlıyor. Can Yaşar bitmiş, para bitmiş.
Ne konuşuyorsun ya?
Kanka vlog.
Gördün mü
Al
Merhaba Burak Bey, hoş
Burak'ı?
eline tut.
Bak nasıl geziyor.
geldiniz.
Robocop gibi geziyor.
Kanka nasılsın? Kilo
Gördün mü?
Abi son
almışsın ha?
<laughs> Bütün
bükücü
Bana öyle geldi.
önlemlerini almış.
hekimimiz ya.
Abi zayıfladım ya. Neyse benim gibi karakter olarak zayıflamadığım sürece sıkıntı
<laughs>
Oo.
yok.
<laughs> Burak Bey, siz karakter olarak çok kıymetli bir beyefendisiniz ya.
Malatya tabiriyle senin Allah'ına.
Sporunuzla, hayvanlara verdiğiniz kıymetle hiç incitmeden.
Dayım dedi ki git Muhammed'e çek dedi, onu at dedi. Tamam dedi. Ağlasın dedi biraz esnafların hali.
Burak hocam işler çok kötü diyeceğim ama işler iyi olacak.
Asgariye zam. Bu benim mi?
Asgari ücret evet maalesef.
Bu benim mi?
Türkiye Cumhuriyeti Devleti o kadar kıymetli bir devlet olduğu için.
Şimdi kliniğe geçiyorum. Kliniğe kamerayla baskın yapmaya çalışıyorum. Stresli bir işimiz var. Buna rağmen eğlenmeye çalışıyoruz. Herkesin modu yüksek. Bugün program dolu, birkaç farklı vakamız var. Hadi ilk hastamızla başlayalım. İlk hastamız Tofi. Kendisi bir poodle. Tofi'nin yaşadığı sorun dışkı yeme problemi. Bu durum neden olur? Davranışsal mı? Yoksa beslenmeyle mi alakalı? Bunları detaylıca konuşuyoruz ve çözüm önerilerini anlatıyoruz. Sırada Lorin var. Lorin'in daha önce böbrek değerlerini kontrol etmiştik. Yakın zamanda diş taşı temizliği ve diş çekimi işlemi yapmıştık. Bugün genel kontrolünü yapıyoruz. Değerlerini tekrar değerlendiriyoruz ve sürecin nasıl ilerlediğini gözden geçiriyoruz. Her şey gayet iyi. Şimdi Tarçın'a geçiyoruz. Tarçın bir cocker. Kulaklarında şişlik şikayetiyle kliniğimize geliyor. Muayenede şişliğin kulak kanalının içinde değil, kulak kepçesinin üzerindeki tüylerde olduğunu görüyoruz. Yani problem kulak içinden kaynaklanmıyor. Cocker gibi uzun ve yoğun tüylü ırklarda kulak üzerindeki tüyler zamanla birbirine dolanabiliyor. Biz buna kıtık diyoruz. Bu kıtıklar kulak kepçesine ağırlık ve baskı oluşturduğu için dışarıdan bakıldığında şişlik gibi algılanabiliyor. Burada önemli bir nokta var. Bu durum bakımsızlıktan kaynaklanmıyor. Tarçın kulak bölgesine dokunulmasına izin vermediği için düzenli bakım yapmak zorlaşıyor. Bu tarz hassas köpeklerde kulak ve tüy bakımı bazen evde mümkün olmuyor. Bu nedenle veteriner kontrolünde gerekirse sakinleştirici destekle bakım yapılması en sağlıklı yaklaşım.
Erken fark edildiğinde kulak içine etkilenmeden, enfeksiyon gelişmeden sorunu çözmek mümkün oluyor. Burada Tarçın'ın sorunlarını hallediyoruz ve eve mutlu bir şekilde uğurluyoruz kendisini. Sonraki hastamız Pörtlek. Pörtlek sokağa çıkıp giren bir kedi. Bir başka kedi tarafından arka bacağından ısırılmış. Isırık yaralarında enfeksiyon riski yüksek olduğu için antibiyotik tedavisine başlıyoruz ve gerekli bakımlarını yapıyoruz. Şu an her şey gayet iyi. Son hastamız yeni sahiplenilmiş bir yavru kedi. Sebep çok masum, tırnak kesimi. Ama kendisi bu duruma hiç masum yaklaşmıyor. Normalde küçücük yavru ne yapabilir ki diyorsunuz ya, yanılmışız. Tırnak kesimi planı vardı. Plan A çöktü. Plan B havludan destek. O da yetmedi. Sonra hasta sahiplerinden destek alıyoruz. Yani bu operasyon artık ekip işi. Ben, havlu, sahipler, bir adet mini aslan. Zor oldu ama kestik. Geceleri motor üstünde olmak gündüzden çok farklı hissettiriyor. Özellikle yağmur varken. Şehir sanki biraz yavaşlıyor, sesler azalıyor, düşünceler daha net hale geliyor. Gündüz herkes bir yerlere yetişme derdinde. Kliniğe gelenler, anlatılanlar, kararlar, sorumluluklar. Hepsi üst üste biniyor. Ama şimdi Haliç'ten geçerken, yağmur kaskıma vururken o günün ağırlığı yavaş yavaş arkada kalıyor. Motor sürerken kaçamıyorsun düşüncelerinden. Ama onlarla baş başa kalmayı öğreniyorsun. Yol sana eşlik ediyor. Yağmur sakinleştiriyor. Islanıyorsun ama sorun olmuyor. 2025'in sonuna gelirken bu senenin benim hayatımdaki değişimleri ve bu değişimlere neden olan şeyleri düşünmekten alıkoyamıyorum kendimi. Gece İstanbul başka bir şehir. Işıklar, köprüler, suyun üzerindeki yansımalar. Hepsi daha sessiz, daha gerçek. Bu yol, bu an, günün sonu. Benim için burada her şey biraz daha yerine oturuyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.